Erzurum Kongresi. Efendiler, yüksek malumunuz olduğu üzere Erzurum Kongresi 1919 yılı Temmuz'unun 23. günü pek gösterişsiz bir okul salonunda toplandı. İlk günü beni başkanlığa seçtiler. Kongre üyelerini durum ve bir dereceye kadar da tutulan yol hakkında aydınlatmak için yaptığım konuşmada, tarihin ve olayların zoruyla doğrudan doğruya içine düştüğümüz kanlı ve kara tehlikeleri göstermeyecek ve bundan irkilmeyecek hiçbir vatanseverin tasavvur edilemeyeceğine işaret ettim. Ateşkes Anlaşması hükümlerine aykırı olarak yapılan saldırı ve işgallerden bahsettim. Tarihin bir milletin varlığını ve hakkını hiçbir zaman inkar edemeyeceğini, bu itibarla vatanımız, milletimiz aleyhinde verilen hükümlerin er geç iflasa mahkum olduğunu söyledim. Vatan ve milletin kutsal varlıklarını kurtarmak ve korumak hususunda son sözü söyleyecek ve bunun gereğini yerine getirecek gücün, bütün vatanda bir elektrik ağı haline gelmiş olan milli akımın kahramanlık ruhu olduğunu ifade ettim. Maneviyatın kuvvetlendirilmesine yardımcı olmak üzere de, yeryüzündeki bilinen bütün milletlerin milli gayelerine ulaşmak için içinde bulunduğumuz tarihteki mücadeleleriyle ilgili mevcut bazı bilgileri özetledim. Ve milletin mukadderatına hakim bir milli iradenin ancak Anadolu'dan doğabileceğini belirttim. Milli iradeye dayanan bir millet meclisinin meydana getirilmesini ve gücünü milli iradeden alacak bir hükümetin kurulmasını kongre çalışmalarının ilk hedefi olarak gösterdim. Erzurum Kongresi'nin bildirisi ve kararları. Efendiler, Erzurum Kongresi 14 gün sürdü. Çalışmaların sonucu tespit ettiği tüzük ve bu tüzükteki hükümleri ilan eden bildiri maddelerinden ibarettir. Bu tüzük ve bildiri metni, zaman ve ortamın gerektirdiği bazı önemsiz ve ikinci derece düşünce ve görüşler atlanarak incelenirse, bir takım köklü ve geniş çaplı ilkeler ve kararlara varmış oluruz. Müsaade buyurursanız, bu ilkelerin ve kararların bence daha o zaman nelerden ibaret olduğuna işaret edeyim. 1. Milli sınırlar içinde bulunan vatan parçaları bir bütündür. Birbirinden ayrılamaz. Bildiri madde 6. Tüzük madde 3'ün açıklaması. Tüzük ve bildirinin birinci maddeleri lütfen okunup incelensin. 2. Her türlü yabancı işgal ve müdahalesine karşı ve Osmanlı hükümetinin dağılması halinde millet topyekün kendisini savunacak ve direnecektir. Tüzük madde 2 ve 3. Bildiri madde 3.
3. İstanbul hükümeti vatanı koruma ve istiklali elde etme gücünü gösteremediği takdirde bu gayeyi gerçekleştirmek için geçici bir hükümet kurulacaktır. Bu hükümet üyeleri Milli Kongrece seçilecektir. Kongre toplanmamışsa bu seçimi heyeti temsiliye yapacaktır. Tüzük madde 4, bildiri madde 4. 4. Kuvayi Milliye'yi tek kuvvet olarak tanımak ve milli iradeyi hakim kılmak esastır. Bildiri madde 3. 5. Hristiyan azınlıklara siyasi hakimiyet ve sosyal dengemizi bozacak imtiyazlar verilemez. Bildiri madde 4. 6. Manda ve himaye kabul olunamaz. Bildiri madde 7. 7. Milli Meclis'in derhal toplanmasını ve hükümetin yaptığı işlerin meclis tarafından kontrol edilmesini sağlamak için çalışılacaktır. Bildiri madde 8. Bu ilkeler ve bu kararlar çeşitli şekillerde yorumlanmışsa da gerçek niteliklerini hiç değiştirmeden uygulanma imkanı bulabilmişlerdir. Efendiler, biz kongrede özetlediğim bu kararları ve bu ilkeleri ortaya koymaya çalışırken, Sadrazam Ferit Paşa da basında bir takım demeçler yayınlıyordu. Bu demeçlere Sadrazam'ın Milleti Jurnali dense yeridir. 23 Temmuz 1919 tarihli basın dünyaya şunu ilan ediyordu. Anadolu'da karışıklık çıktı. Kanunu Esasiye'ye aykırı olarak Meclisi Mebusan adı altında toplantılar yapılıyor. Bu hareketin askeri ve sivil memurlar tarafından önlenmesi gerekir. Buna karşı gereken tedbirler alındı ve Meclisi Mebusan'ın toplantıya çağrılması istendi. Belge 39. Ağustos'un 7. günü kongre toplantısına son verirken üyelerine önemli kararlar alındığını, bütün dünyaya milletimizin varlık ve birliğinin gösterildiğini söyledim. Ve tarih bu kongremizi ender görülen büyük bir eser olarak kaydedecektir dedim. Sözlerimde isabetsizlik olmadığını, zaman ve olayların ispatlamış olduğuna inanıyorum efendiler. Erzurum Kongresi tüzüğü gereğince bir heyeti temsiliye seçmişti. Dernekler Kanunu'na göre dilekçe yerine geçmek üzere Erzurum Valiliğine verilen 24 Ağustos 1919 tarihli yazıda heyeti temsiliye üyelerinin adları ve kimlikleri şu şekilde gösterilmiştir.
Mustafa Kemal, eski 3. Ordu Müfettişi, askerlikten ayrılmış. Rauf Bey, eski Bahriye Nazırı.
Raif Efendi, eski Erzurum Milletvekili. İzzet Bey, eski Trabzon Milletvekili. Servet Bey, eski Trabzon Milletvekili. Şeyh Fevzi Efendi, Erzincan'da Nakşi Şeyhi. Bekir Sami Bey, eski Beyrut Valisi. Sadullah Efendi, eski Bitlis Milletvekili. Hacı Musa Bey, Mutki Aşiret Bey'i.
Efendiler, sırası gelmişken arz edeyim ki, bu kimseler hiçbir vakit bir araya gelip birlikte çalışmış değillerdir. Bunlardan İzzet, Servet ve Hacı Musa Beylerle Sadullah Efendi hiç gelmemişlerdir. Raif ve Şeyh Fevzi Efendiler Sivas Kongresi'ne katılmışlar fakat ondan sonra biri Erzurum'a, öteki Erzincan'a dönerek bir daha heyeti temsiliyede bulunmamışlardır. Rauf Bey ve Sivas Kongresi'nde aramıza katılan Bekir Sami Bey, İstanbul'da Meclis-i Mebusan'a gidinceye kadar bizimle birlikte bulunmuşlardır.
Karakol Cemiyeti. Biz Erzurum'da kongre kararlarının her tarafça anlaşılmasını ve topyekün uygulanmasını sağlayıcı tedbirleri almaya çalışırken, bize Karakol Cemiyeti'nin Teşkilat-ı Umumiye Nizamnamesi ve Karakol Cemiyeti'nin Vezaif-i Umumiye Talimatnamesi diye basılı bir takım kağıtların bütün orduya, komutan, subay, herkese dağıtıldığı bildirildi. Bu yönetmeliği okuyan, bana en yakın komutanlar bile bu teşebbüsün benden geldiğini sanarak birçok şüphe ve kararsızlıklara düşmüşler. Benim bir yandan kongrelerle açıkça ortak milli faaliyetlerde bulunurken, bir yandan da esrarengiz ve korkunç bir komite kurmaya çalıştığım zannına kapılmışlar. Gerçi bu örgütün ve teşebbüslerin elebaşıları İstanbul'da bulunuyorlarmış. Fakat teşebbüslerini benim ad ve hesabıma yapmaktaymışlar. Karakol Cemiyeti'nin genel kuruluş tüzüğüne göre genel merkez üyeleri, sayıları, toplantı yer ve toplanış şekilleri, seçim usulleri ve görevlendirilmeleri kesinlikle gizli tutulur. Bir de en ufak bir sırrı açığa vuran, Karakol Cemiyeti'ne bir tehlike getiren, hatta tehlikeye yol açabilecek bir şüphe uyandıran kimseler derhal idam edilir. Genel Görev Yönetmeliğinde de bir milli ordudan söz ediliyor ve bu ordunun başkomutanı, Büyük Kurmay Heyeti, ordu, kolordu ve tümen komutanları ile kurmayları seçilmiş ve tayin edilmiş olup gizli tutulur. Bunlar görevlerini gizli olarak yaparlar açıklaması okunur.
Efendiler, derhal komutanları uyararak bu tüzük ve yönetmelik hükümlerini asla uygulamamaları gerektiğini ve bu teşebbüsün kaynağını araştırmakta olduğumu bildirdim. Sivas'a varışımdan sonra oraya gelen Kara Vasıf Bey'den anladım ki bu işi yapan kendisi ve bazı arkadaşlarıymış. Herhalde bu hareket tarzı doğru değildi. Herkesi idamla tehdit ederek bilinmeyen bir merkezin, bilinmeyen bir başkomutanın, bilinmeyen bir takım komutanların emirlerine uymak mecburiyetinde bırakmaya kalkışmak çok tehlikeliydi. Gerçekten de bütün ordu mensuplarında birbirlerine karşı bir güvensizlik ve korku başladı. Söz gelişi herhangi bir kolordu komutanının benim komuta etmekte olduğum kolordunun acaba bilinmeyen gizli komutanı kimdir? Bu gizli komutan ne vakit ve nasıl komutayı ele alacak ve bana ne gibi bir işlem uygulayacak gibi haklı bir takım kuruntulara kapılması ihtimalden uzak değildi. Sivas'ta Kara Vasıf Bey'e bu gizli merkezin, gizli başkomutanının ve gizli büyük kurmay heyetinin kimler olduğunu sorduğum zaman hepsi siz ve arkadaşlarınızdır karşılığını vermişti. Bu beni büsbütün şaşırtmıştı. Böyle bir karşılık elbette akla yatkın olamazdı. Çünkü bana asla böyle bir örgütlenmeden kimse söz etmiş ve iznimi de almış değildi. Bu derneğin sonradan özellikle İstanbul'da yine aynı adla faaliyetini sürdürmeye çalıştığı anlaşıldıktan sonra kuruluşunda ve bununla ilgili olarak bize vermek zorunda kaldıkları bilgilerde samimiyet bulunabileceği iddia edilemez.
Sivas Kongresi açılıyor. Sivas Kongresi 1919 Eylül'ünün 4. Perşembe günü saat 14'te açıldı. Öğleden önce temsilciler arasında bulunan ve öteden beri şahsen tanıdığım Hüsrev Sami Bey yanıma gelerek şöyle bir haber getirdi. Rauf Bey ve diğer bazı kimseler Bekir Sami Bey'in evinde özel bir toplantı yapmışlar ve beni başkan yapmamaya karar vermişler. Arkadaşların, özellikle Rauf Bey'in böyle bir davranış içine girmesine asla ihtimal vermedim. Hüsrev Sami Bey'e itiraf edeyim ki biraz ciddi olarak böyle anlamsız sözleri bana getirmemesi uyarısında bulundum. Verdiği haberin aslı olmak imkan ve ihtimali bulunmadığını, arkadaşlar arasında yanlış anlaşılmalara yol açabilecek sözler sarf edilmesinin doğru olmadığını da ekledim. Efendiler, ben bu kongrede başkanlık meselesine önem vermiyordum. Başkanlığa belki yaşlı bir zatın getirilmesinin uygun olacağını düşünüyordum. Bu maksatla bazı arkadaşların da düşüncelerini yokladım. Bu arada kongre salonuna girmeden önce koridorda Rauf Bey'e rastladım. Kimi başkan yapalım dedim. Rauf Bey adeta heyecanlı bir sesle, zaten söylemeye hazırlanmış olduğu o anda halinden anlaşılan bir tavırla ve keskin bir dille, "Sen başkan olmamalısın" dedi.
Derhal Hüsrev Sami Bey'in verdiği haberin doğruluğuna inandım ve doğrusu üzüldüm. Gerçi Erzurum Kongresi'nde de benim başkanlığımı sakıncalı görenler vardı. Fakat onların nasıl kimseler olduklarını belirtmiştim. Bu defa en yakın arkadaşlarımın aynı zihniyeti açığa vurmaları beni düşündürdü. Rauf Bey'e, anladım Bekir Sami Bey'in evinde aldığınız kararı bana bildiriyorsun dedim ve cevabını beklemeden yanından uzaklaşarak kongre salonuna girdim. Kongrenin açılmasından sonra ilk söz alan bir yüksek zatın kongre zaptına aynen geçmiş olan şu konuşmasını dinledik. Efendim, şimdi tabii başkanlık meselesi söz konusu olacak. Bendeniz başkanlığın birer gün veyahut birer hafta devam etmek üzere sırayla yapılmasını ve üyelerin veya temsil edilen il ve sancak adlarının baş harfleri esas alınarak alfabe sırasına uyulmasını teklif ediyorum. Efendiler, garip bir tesadüftür ki bu teklif sahibinin temsil ettiği ilin adı Elif'le başladığı gibi kendi adının ilk harfi de A ile başlıyordu. Ben davet sahibi sıfatıyla bir konuşma yaparak kongreyi açtıktan sonra geçici olarak başkanlık makamında bulunuyordum. Buna neden gerek duyuluyor efendim diye sordum. Teklif sahibi, bu şekilde işin içine şahsiyet karışmamış olacağı gibi eşitlik ilkesine uyulduğu için dışarıya karşı da olumlu bir etki yapmış olur dedi. Efendiler, ben vatanın teklif sahibiyle birlikte bütün milletin ve hepimizin birer felaket çıkmazında bulunduğumuzu göz önüne getirerek, kurtuluş çaresi olduğuna inandığım teşebbüsleri, sonsuz güçlük ve engellere rağmen maddi manevi bütün varlığımla bir sonuca ulaştırmaya çalışırken, benim en yakın arkadaşlarım, daha dün İstanbul'dan gelmiş ve tabii olarak işin iç yüzünü bilmeyen, saygı duyduğum yaşlı bir zatın diliyle bana şahsiyattan söz ediyorlar. Bu teklifi oya koydum. Çoğunlukla reddettiler. Başkan seçimini gizli oyla yaptırdım. 3 olumsuz oya karşı beni başkan seçtiler.